Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Bir pazarlık var gibi.
170 yapak
Pazarlığı çekelim önce.
o dişi.
Vallahi 7 milyara kendim aldım.
Ya boş ver 7.
Yok yok.
Yok iki toplu gidiyor ya.
Yok. İnan 7 milyara
Selamünaleyküm.
Onu niye
Hoş bulduk.
Aleykümselam abi.
alıyor biliyor
Hayırlı işler, pazar olsun.
7'ye kendim aldım.
musun?
Kolay gelsin.
Onu bir adak keseceğim de onun için.
Bir dakika. 7'ye kendim aldım. Onu 7 say.
He, onu kendime adak ya 7'yi yok.
7 say. 7 7 üstüne koy. 7 üstüne. 67 7 lira. Zarar ettirme bana.
Oluyorsa ben
Kar almıyorum. Senden kar almıyorum. Yemin ediyorum kar almıyorum.
ya
Yok. Kar almıyorum.
sana yok yapamam.
Benim dedim ben ne yapayım?
Para yok, para nereden? Hadi yaptı nereden alacağım? Ben 100 liraya ikinciden alacağız.
Şeyde
Evet. Tamam işte yeter be.
Hem onu hiç katmayalım.
165
He.
He?
Katmayak onu ya. Katmayak 67'ye alın dedi. Tamam katma onu.
Yok.
Katma tamam.
Yok. 65'ti bir yılda 7'ye mi çıkardı?
yol paran var ya.
Diyor içinde yol parası var ya.
65 diyordu. O içinde değil mi?
Yol parası.
65 yok 2 de.
Onunla beraber dedin ya.
Yok yok. Onunla beraber
Durmadan arttırıyor.
Yok artık.
Sen 170'e bu işi bitir.
Yok bitiremem.
Allah da gider.
İnan bitiremem.
72.
Ya durmuyor.
Tamam. Tamam hayırlı olsun.
İyi at kaporamı.
72 dedik öyle mi? Ne sattık? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abi. 16 tane toklu sattık abi.
16 tane toklu.
Mustafa! Mustafa! Çocukları ver de beraber bir şey arasın.
Hayırlı işler. Alan satan hayrını görsün.
Sağ ol, sağ ol.
Çocukları ver.
Hangi ayarda genç kardeşim? Yanaş bir bu yana.
Çocuk koyun götür.
Bunların 16 tane hepsi mi bunun?
Evet abi.
Irkı ne bunların?
Bundan bir abi gıcık da var abi. Osmancık da var.
Gıcık, Osmancık davarı. Erkek toğlu. Erkek toğlu.
Erkek toklu abi.
16 tanesi kaç oldu?
Oldu abi.
172 mi oldu? Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Damızlık koçlar burada diyoruz.
Evet, aynen burada.
Bunların ırkı ne?
Bunlar Akkaraman Sivas.
Akkaraman Kangal diyoruz. Fiyatları ne abi?
25 lira diyor.
Tanesine 25 lira diyoruz.
Etlik isteyene etlik, koçluk isteyene koçluk.
Evet maşallah. Kilo olarak da canlı kilo zaten herhalde 90-95 kiloya yakın gelir.
95-100 kilo geliyor zaten.
95-100 kilo mu geliyor? 25 bin lira istiyoruz. Tabii ki pazarlığı da var.
Evet, aynen öyle. Pazarlığımız da var.
Evet. Gördüğümüz koçlar, koçluklar. Bu kaçıncı salım olacak damızlık olursa?
Bir sana bir sana orada.
Bir salım olacak. Hem de genç yani.
Evet, evet.
Akkaraman, Kangal ırkı gerçekten şöyle baktığımızda kaliteli. Ve 30 lira diyorlar. 25 lira diyorlar.
İsteyene bu gelsin koçluk, dediğine koçluk var.
Maşallah. Gerçekten güzelmiş koçluklar. Hayırlı işler abicim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Gördüğümüz koçluklar.
25 bin lira hem fiyatı uygun. Devamı var mı bunların abi?
Devam var.
Telefon numarası paylaşmak ister misin?
Telefon numarası paylaşalım. Fark mısınız?
Alalım.
0535 889 31 42.
535 889 31 42. İlkine salam olacak. Koçluklar güzel. 25 bin lira fiyatları var. Tabii ki abi pazarlığı da var.
Adreste sonra Karasarköy Çorumlu, Çorum'a bağlı merkez.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Koçlar güzelmiş. İşiniz rast gelsin. Pazar kalabalık. Oldukça hareketli alım satımlar var. Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba?
Aa Murat. Bizim usta.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Dişi mi erkek mi abi bunlar?
Karışık.
Fiyat ne istiyoruz?
9'lar diyor.
9'ar diyoruz. Yan taraf sizin mi?
Orada bizim aynı.
Orada 9'ar. İçinde koçlar var.
Boş başkası.
He. Dişi erkek karışık 9'ar bin lira istiyoruz. Satış yaptık mı?
Yok daha yapmadım.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Altay lokantamızda bu hafta et döner, çorba çeşitleri, yemek çeşitleri, çay, simit ve meşrubat vardır.
Bu anla şey bu.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin.
Ya şu 9 liraya götürdüm. 9 liraya yapar mı geçiyor?
Ben ne dedim?
He? Ben de hiç aşağı aşağı demem 7 alayım.
Ne? Geçeyim mi?
Kurtardı kurtardı. Hayırlı olsun.
Geç geç ya.
Valla Mehmet abi.
Vallahi daha kırma bak.
Şimdi o değil de.
Vallahi sana veririm, başkasına vermem.
Bakar Mehmet abi. Şimdi. Ya. Vallahi ben gerçi piyasasını bilmiyorum. Ben ikinizin arasını bulurum.
Ne aldık 7.5'a? Hayırlı olsun.
Keçi aldık.
Evet, 7.5'a. Keçi satıldı.
Manyak mısın lan?
Vallahi
Yavrum iyisini atıyorsunuz da şu üç boyunu atlayınca ne oluyor?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam da şunlar da var Şahin.
7.5'a hangisini sattık bunu demin?
Lan kaç tane? Ha şunu verdik ha.
Onu 7.5'a verdik.
Da onu öyle bir dosta verdik yani.
Dosta verdik ama nihayetinde verdik.
Verdik.
Bunların fiyatları nasıl?
Bunlara 13'er diyor.
13'er diyoruz.
Şahin buraya 10 lira.
Ahmet olur şey söyle. Ne 10 lira?
Olur şey söyleyin birader gözünü bana bir seveyim ha ya.
10 liraya çalan verir bunları. Geçen hafta Halil'in 10 bin lira kız aldı, ne diyor Halil'in.
Hepsi dişi mi bunların?
Koyun var.
He.
13 diyorsun öyle mi abi?
Kaç koyun?
Kapat kardeşim, kapat. Evet, koyunlara 13'er bin lira istiyorlar. Kuzular kimin acaba? Kuzular da sizin mi? Genç. Kuzular sizin mi? Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sağ olun.
Davarların fiyatlarını alabilir miyiz abi?
Vallahi 8'er liraya kuzuları verdim.
8'er.
4'er liraya kuzu oğlakları.
4'er liraya oğlakları. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Sağ ol, sağ olun.
İşiniz rast gelsin. Evet, şurada güzel koyunlar var. 20 tane koyun var ama tabii ki pazarlık. Satıcı 13 lira diyor, alıcı 10 lira diyor. Pazarlık biraz uzak gibi. Ne yaptınız? Pazarlığınızı çekelim.
Deme deme yok 10 lira anasını satayım. Valla.
10 lira olur mu abi?
La oğlum 4 tane davarın 5 tanesi.
Esnaf gibi gel.
Vallahi ufak, ben keseceğim bunu la.
Tamam gel. Tamam bak başkasını ayırmadım. Üçünü sana ayırıyorum. Ayır üçünü.
Evet, gördüğümüz bu davarlara pazarlık var ama genç nerede kaldılar en son? Kaçta kaldılar en son?
10'ar lira la.
Evet, hala satıcı 13 lirada, alıcı 10 lirada bu pazarlık uzar diye düşünüyoruz ve yanlarından ayrılıyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Abi 5 tane dişi ayır. Niye uğraşıyorsun? Bir
Kaçar aldık bunları?
Abi satıyor abi.
Kaç ara satıyoruz?
Kaçır. Baba verdik ha işte dayı bak. Kasım Eren, şurada dur Kasım.
Evet, fiyat alamadık.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Alıyoruz mu, satıyoruz mu? Kaçar abi?
Oğlan sattım 6 bin lira.
6000 liraya oğlakları sattım. Kuzular?
Kuzular kurbanı sattım.
Erkek mi oğlaklar? Teşekkür ediyorum. Sefa hayırlı işler.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kuzulara ne istiyoruz? Cümlemizden Allah razı olsun.
6'şer buçuk diyor abi de.
6'şer buçuk diyoruz.
Sadece diyor, başka bir şey yok.
Evet. Hayırlısı olsun. İşler nasıl?
Çok şükür abi. Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler. Eyvallah, sizin de işiniz rast gelsin. <coughs> Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı davarımız? Hangileri? Bunların ırkı ne abi? Şu tekenin ırkı ne?
Honamlı kırması.
Honamlı kırması değil mi? Kara davarının honamlı melez herhalde.
Kara davarın bir de
Ne kadar fiyat?
Bunlar 15'er lira.
15 lira. Tekeler. Şu?
İkisi 15'er lira. Bunlar
İkisi 15 lira. Diğerleri?
Onlar da keçiler, damızlık 7'şer lira.
Damızlık keçilerimiz 7'şer lira diyoruz. Satış yaptık mı?
Yok, daha yapmadık.
Satış yapmadık. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin size.
Eyvallah abim. Selamünaleyküm. Davarlar kimin ya?
Abinin şu amcanın.
Aa, şu amca.
Ha, bu amca.
Kiminse gelsin ya. Şöyle bir
Amca buyurun.
hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Memleket neresi?
Memleket Çorum.
Çorum memleket.
Alaca.
Alaca.
Evet.
Ne istiyoruz oğlaklara?
Buna 8 diyor.
8 diyoruz.
Evet.
Oo, tekeye ne istiyoruz? Teke de 8.
25, 25 diyor.
25.
Evet.
Tekenin ırkı ne?
Erkeği manta. Manta. Yani Halep.
Halep.
Evet. Oğlan da bak ırkı aynen Halep. Bütün orijinal.
He, yani asıl babaları tabir caizse o teke.
Süper. Evet. Bak babasına bir bak. Evet.
Oğlaklar da onun ırkından gelme.
Evet, evet.
Üst üste üst üste kaç diyor abi?
Onun evladı. Oğlan 8 diyor, teke 25 diyor.
Tekeye 25 diyoruz, oğlağa 8 diyoruz.
Evet. Evet.
Oğlak erkek mi dişi mi karışık mı?
Bütün erkek.
Bütün erkek. Ne geliyor canlı kaç kilo geliyor?
Canlı ne diyeyim ki 30-35-40 civarına gelir. Anca.
30-35 kilo gelir diyoruz.
Evet.
Ama tabii ki bu oğlaklar bakıldığı zaman bu teke kadar olabilir.
Evet hanım.
Devamı var mı bunların? Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Alalım abi.
Telefon numarası
Mehmet telefon numarasını söyle. <laughs> Paylaşın.
535 441 32 81.
Çorum'dan. Çorum hayvan pazarında.
Çorum'dan, Çorum hayvan pazarındayız. Alacalı abimiz.
Alacalı.
Ben şu tekeyi o taraftan da çekeyim. Teşekkür ediyorum.
Çek.
Tekeye 25 lira diyoruz.
Hadi kurban.
Teke kaç kilo geliyor abi? Evet, görmüş olduğumuz teke Halep ırkı diyorlar ve 100 kilo diyorlar. Oğlaklarda bu tekenin kanından gelme. Teke 100 kiloymuş. Oğlaklarda erkek oğlak 8.000 lira diyorlar. Devamı da var diyorlar. Telefon numarasını paylaştık. Çorum Alaca'dan. Hayırlı işler, kolay gelsin abiler. Evet. Güzel davarlar var. Güzel keçi davarları var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin abiler.
Aleykümselam.
Ne istiyoruz davarları abi?
Bunlara 9'ar diyor abi.
Dişi erkek.
Çoğu erkek.
Çoğunlukta erkek. 9'ar bin lira istiyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı, işler nasıl?
Yo, aldık bugün.
Aldık. İyi, hayırlı olsun. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Keçiler kimin? Onu bilmiyoruz. Evet, keçilerin çoğunlukla sahipleri başlarında. Hayırlı işler olsun abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Davarlar kimin acaba?
Eyvallah. Bizim. Oğlaklar.
Fiyatlarını alabilir miyiz oğlakların?
Fiyatları 4'er,5 istiyor.
4'er buçuk. Dişi mi bunlar?
Evet. Dişi.
Dişi 4'er buçuk istiyoruz. İçindeki tohlular koyun.
Toklular 5 tane. 4'ü erkek, biri dişi.
Onlara ne istiyoruz?
Onlar satıldı. 44'lere verdik. 44'e verdik. 44 bin liraya.
4 tanesini.
8800 lira geldi. Evet.
5 tanesini.
5 tanesi.
He, 8.800'er.
8800 lira geldi. Evet.
Oğlaklardan satış yaptık mı?
Yapıldı sabah.
İyi, hayırlı işler olsun.
Oğlak daha yapılmadı. Oğlak duruyor.
Oğlak duruyor.
Evet, oğlak daha duruyor.
Kaç istiyor oğlaklara?
Oğlaklara 4'er,5 istiyor.
4'er buçuk istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ ol, sağ ol.
İşiniz rast gelsin. Evet, görmüş olduğumuz gibi dişi oğlaklar 4'er istiyorlar ama biraz küçük tabii ki.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Gamber abi var mı davarımız?
Ha şura.
Şurası. Erkek mi dişi mi bunlar abi?
Karışık.
Karışık. Fiyatlar
10 lira.
10 lira diyoruz. Satış yaptık mı, işler nasıl?
Yok sıfır daha yap. Ya başlamadım.
Bu taraf senin değil.
Yok ona bak.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Gideyim bakalım neymiş. Bir görelim.
Onda büyük bir sıkıntı var. Onun psikolojisi bozuk.
Hava da oldukça.
Seni meşhur yapacağız bak, televizyona çıkartacağız.
Murat abi ne yapıyorsun?
Murat abi
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bunları et kilo kesek mi?
Bunlar kimin?
Kaç lira?
Abiler kimin bunlar?
Buyur baba.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Davalar sizin mi?
Bizim abi.
Ne istiyoruz bunlara? Erkek mi dişi mi?
Karışık abi.
Ne istiyoruz abi?
Bunlara 7'şer buçuk diyor.
7'şer buçuk diyoruz.
Ne 7,5 senin?
Evet, 7'şeri duyduk. 7'şer diyoruz dedi. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Murat abi hayırlı günler sana da. Satılmış abi nerelerde? Burada mı? Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin. Hı? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Tohumlar kimin acaba?
Yeni aldım abi.
Hayırlı olsun kardeşim. Alsat mı, damızlık mı?
Yaylım abi, gidiyorum. Gitmiyor.
Yaylama. Kaç aldın? Hayırlı olsun.
33 aldım abi şurayı. Dördünü.
Dördünü 33'e yani.
8250'şere geldi.
Evet. Hayırlı işler olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Başka var mı?
Başka şurayı da bir arkadaş aldı abi.
Onlar kaç aldı?
Onlar da 7'şere şunu kuzuları aldı. Bunları da bilmiyorum abi.
Teşekkür ederim. İşin rast gelsin kardeşim.
Sağ ol abi. Sağ olasın abi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Evet. 8250'şer mi dedi?
Pazarcıya yanaş, pazarcıya yanaş.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kimin acaba bu davarlar?
Onu bitmişi kaç lira onun bir tane 6 ya. Lan 6 diyorsun, 6'ya al diyorsun ya, Allah var. Abi beni çekme fazla. Orayı çek. Sen tüm Türkiye'ye şey yapıyorsun.
Selamünaleyküm. Ne aldık ne sattık abi? Hoş bulduk.
Abi 5-6 cebiş verdim abi Murat abi şuradan. Ahmet gel.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin. Bakalım buradan satış olmuş sanırım. Satılmış abi, bunlar satıldı mı? Bu çıkarttığımız 5 tanesini verdik. Kebapçı abimiz gelmiş gene.
Efendim abi.
Kebapçı mıydık? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol efendim.
Kaçar aldık bunları?
Aa yaptı ha.
Mera kaç oldu?
4 oldu. 4. 4 4.
Ver bakalım burada.
Aha gel gel. Baba. Gel gel, ben sana tutuyorum, sen bağırmazsan yine bağır. Aha. Çek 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 çek, bir tık da var bana şey etme. Sen dostumsun benim her zaman. Ben sana her zaman lazım, her zaman. Birbirimize işini yine koruyayım ben. Allah razı olsun. Bak. Bezmaneye bırakacak bunlar Murat abi.
Evet, hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi. Baba sen çekme sen baba sen.
Kaçara verdik? Satılmış abi bunları.
Baba sen kapıyı örtüyor bu hastaya git. 7,5 7,5 abi.
Evet, teşekkür ediyorum abi, hayırlı işler olsun. Görmüş olduğumuz gibi kebaplık oğlaklar. Yürü yürü, zorlama. Yedişer buçuğa satılmış. Hayırlı işler olsun kebapçı abi. Eyvallah. Evet, gökyüzünü görüyoruz Çorum'da. Vakit aslında erken de değil. Saat 7.30 oldu ama
Bir bak la bir bak. Bunun da malını da bilmiyor.
saat 7.30 oldu ama hava oldukça kapalı. 16'şar diyor.
16 saat, 13, 14, işte öyle. Bunlar ufak.
Yağmur geliyor. Yoğun bir şekilde yağmur geliyor.
Evet, gökyüzünden duyduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Seçkin kardeşim, hayırlı işler, işin rast gelsin.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Bunların hepsi erkek mi?
Erkek abi. Hiç dişi.
Burada dişisi yok abi, hep erkek.
Fiyatlar nasıl? Satış yaptık mı?
Abi toklarımız 16 lira. Erkek çemişlerimiz 15 lira.
Oğlum Ömer 2 lira düştüm ben 18 diyorum gene de.
15'er lira, tohlularımıza 16'şer lira.
Ya piyasayı düşük göstereceğim hemşerim. Millete <laughs> malı
Allah Allah.
İş yap, satış yapacaksın, iş yapacaksın de.
göstermeyeceğim. Sağ ol abi.
Ne var?
Senin pazarda kapatıyor musun?
Ne diyor? Say mı diyor?
Ne oldu?
Pazar kapanıyormuş.
Böyle bir duyum var.
Ne zaman kapanıyormuş?
Pazarı kapatıyor araba abi.
Bilmiyorum. Bugün bir arkadaşım biri dedi de bilmiyorum valla.
Kırşehir kapandı zaten herhalde.
Sen şey kapanmış da.
Kırşehir kapandı zaten. Belirsiz kapandı.
Ya burada öyle bir şey hastalık yok.
Bak
İşte bir şeyler uydururlar.
onlara
Dışarıdan et gelecektir.
biz bir şey diyemiyoruz.
Dışarıdan et gelecektir. Bir şeyler gelecektir.
Ama başka kapanan yer oldu mu?
3000 ya lan 2500.
Bilmiyor şu anda haber.
Araba abi.
Ne?
Başka pazara kapanan pazar oldu mu başka?
Yok başka yok.
Tamam.
Ne ya?
3000 diyor da ben de 2500 diyor.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin.
12,5 verdin ya.
600 diyor, sen 100 lira geliyor diyor. 100 lira gelmez.
Bu çocuğu.
Yazın geliyor, kışın gidiyor.
He, ben
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
aleyküm.
Ne istiyoruz davarlarımıza? Beşer diyoruz. Koyuna? Orada koyun var.
Koyun bizim.
Ne istiyor koyun abi?
Kuzuyla kuzuyla 18 diyor hemşerim.
Kuzuyla. Kuzuyla. Kuzu erkek mi dişi mi?
Dişi.
He, kuzuyla 18.
He.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Evet, oğlaklara 5'er,5 diyorlar.
Beşer, beşer.
Beşer.
5 dedi değil mi?
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, kebaplık bir oğlak gidiyor. Hava kapandı. Yağmur bekliyoruz. Selamünaleyküm.
Öyle aleykümselam abi.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ ol abi.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol Murat abi.
Sade buram var satılmış abi.
Bugün bura abi yağış var ya hani.
Az getirmişsin. Havada yağacak gibi.
Yağış yağacak inşallah hayırlısı. Kapattı geliyor baksana.
Evet. Şiddetli yağış olacak gibi.
Öyle öyle inşallah inşallah.
Nasıl fiyatlar? 5 tane de mi sattın?
5 verdik. 6 vereceğiz unuttuk. 5 yaptık verdik.
5 yaptık. Şimdi bunların fiyatları nasıl abi?
7000, 7250. Oğlaklar 3'er buçuk, 4'er öyle var var.
7000, 7250 TL.
Kuzular da 8'er buçuk. 9'ar, 9'ar, 9'ar.
Kuzu. Evet. Bu ortadaki boz olan keçi mi?
O keçi.
Onun fiyatı ne abi?
Bu da 8,5, 9 arasında öyle.
O da 7,5'tan başlıyor. 9'a kadar keçi davarı var.
Evet. Hı hı.
Kuzular
Kuzular da 8,5-9 arası.
8,5-9 arasında. Tabii küçüklerde daha uygun fiyatları var.
Daha evet, daha uygun.
Pazarlığı var.
Hı hı. Daha uygun abi.
Abim teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
İşin rast gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abim.
Kolay gelsin.
Allah kolaylık versin. Sağ ol Murat abi.
Eyvallah abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ağalar kolay gelsin. Var mı alış satış?
Var olacak. Biraz sonra olacak.
İyi bakalım. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Muhtarım ne haber? Ne var ne yok?
İyilik abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl işler?
Şükürler olsun abi.
Biçer işleri bitti mi?
Az kaldı.
Davar getirdin mi?
Son rötuşlarını yok alacak Allah izin verirse abi işte.
Davar getirdin mi? Hayırlısı olsun. Hayırlı alışverişler olsun o zaman.
Çay ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Vallahi yağmur geliyor. Çekimlerimi bitirmem lazım.
Sen bana orada köfte yediriyorsun, ben de sana burada çay, kuru çay ısmarlayayım bari.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İşimizle beraber. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mehmet emmi hayırlı işler.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İşin rast gelsin. Kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz davarlarımızın?
Mezar nasıl Mehmet?
Vallahi iyilik ha işte bekliyor.
Mezar.
Nerede bizim adamı
Kurbancı burada kurban. Ha, geçen hafta buradaydı ya.
Kaç lira?
Bizim adamı getirmiyorsun lan.
Geçen hafta burada değil miydi?
E buradaydı.
İdare bana soruyorsun ya.
Tekeleri soruyordu. Tekeler de geldi ha. Teke alacağım diyor.
Ne istiyor? Ne istiyor tekelere Mehmet emmi? Kaç?
15 diyor da alıcıya hürmetimiz olur.
15 diyoruz. Tabii ki pazarlığı var.
Olacak tabii.
Öyle 15 15 köylüye görüyor bunu. Yetteki 15 kağıt yapıyor diyor.
Abi hayırlı işler.
Niye fazla söylüyorsun?
Hocam 6 kağıdı da var 15 diyor ya.
Öyle 6 kağıt da var 6.
Ya şimdi teke dedi.
O zaman kandırmacı olur.
Teke dedi. Şimdi
Tabii.
Ne kalıyor?
Sen alabilir misin 6, 12 kağıt diyor.
Ben de bazı aşağı diyorum olmuyor.
Beğenmece 5 kağıt tamam beğenmece.
Ya öyle de.
Beğenmece 5 kağıt. Tut.
abi
Adam gelir de bana ver derse
5 kağıt.
bağırmaca
Oluyor mu?
yok.
bir dakika bir dakika veriyor mu diyorsun? Hem bağırmaca 5 kağıt diyorsun hem de veriyor mu diyorsun?
Bu diyor görsünler de diyor ucuz desinler diyor.
Allah Allah.
Ben bir öyle dedim. Ya diyor ki sen orada öyle diyorsun burada böyle diyorsun.
Öyle. Aynen öyle.
Ucuz dersem olmuyor.
Ucuz deme şansı yok. Ne ver, ne kaça satıyorsan onu de.
Bu sefer de adam geliyor diyor bana niye çok istiyorsun diyor.
Oğlak kaç oğlak?
Hemen 4 hafta oldu.
Malik ne var ne yok?
İyilik abi Allah'a şükür.
Nasıl işler kardeşim?
İyilik Allah'a şükür. Geldik bağlı da belki işlerin iç açısı değil yani.
Ya gördüğüm kadarıyla pazar durgun.
Pazar durgun bugün. Durgun. Alıp satım yok.
Hayırlısı olsun bakalım.
Aynen Allah razı olsun.
Kolay gelsin kardeşim. İşiniz rast gelsin. Mehmet abi işiniz hayırlı olsun.
Sağ ol Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Hadi ben güle güle.
Eyvallah, görüşürüz kardeşim. Değerli takipçilerimiz, Küçükbaş bölümündeki bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla fazla alım satım yok. Davar oldukça kalabalık ama satışlar yok. Hayvan sahipleri de tabii ki bazen de çekimserler. Ben de bu videomu burada sonlandırıyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.